Arkadaşlar ben YouTube kanalımı kapatmayı düşünüyorum. Çünkü son birkaç günlerdir, birkaç aylardır neredeyse hiç abonem artmıyor. yüz abonede yüzümü gösterecektim. Baktım hiç artmıyor. yetmişte göstereyim dedim. Artık ondan da ümidim kestim. yüz olsak da artık yüzümü asla göstermeyeceğim. Mümkün değil zaten. Tek hayalim yüz aboneye ulaşmaktı. Ama artık o mümkün değil. YouTube kanalımı kapatmayı düşünüyorum. Şu, bilmiyorum, iki yüz altmış dört videom vardı en son galiba, bilmiyorum. O bütün videolarım gidecek, emeklerim gidecek. Şu altmış bir abone de gidecek, haberiniz olsun. Komple hesabı kapatacağım. Bütün videolarımı tek tek özenle sileceğim artık. Çok bıktım. Çünkü hiç abone artmıyor. Abone artmayınca benim video yapma hevesim de gidiyor. Son günlerde biraz yapıyordum. üç Aralık'ta yaptım. Sonra ay evet. Sonra iki gün geçince beş gün beş Aralık'ta yaptım. Sırf dört Aralık'ta yapmadım diye onu da bir sürü video attım. Sonra ay sonra altıda yaptım. Şimdi yedinci video YouTube kanalım kapatacağım galiba videosu. Hoşçakalın. Ben uyuyacağım.